AGI'ın aslında tanımı nedir ve sence yani AGI geldiğinde nasıl anlarız diye sormak istiyorum.
Ya bana göre AGI, yani genel yapay zeka aslında böyle rekabetsiz olarak bir insanın yapabildiği her şeyi, bellek de dahil olmak üzere, bilinç de dahil olmak üzere tamamını sahiplenmiş, yarı robot, yarı insan gibi bizim yapabildiğimiz her şeyi yapmaya, düşünmeye ve düşündüklerini de servise, ürüne, hizmete, duyguya çevirmeye muktedir bir aslında makine öğrenmesi gibi görüyorum AGI'yi. Ve robotların da bir AGI ile beraber, ki bu özellikle kuantum hesaplamaları ve kuantum bileşenleriyle beraber şirketlerin insanların otomasyonu konusunda işlerin hayata geçirilmesi ve insansı hizmetlerin ortaya çıkması konusunda çok büyük bir güç teşkil edecek dünyada. AGI ile beraber aslında biz ayrımı kaybedeceğiz. Yani bu bir insan mı robot mu ayrımını tamamen kaybettiğimiz bir süreçten bahsediyor olacağız.